Ve bu e, Musaf iki buçuk üç yılı buldu yazılması.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu elif çok güzel. B güzel. İkinci B de çok güzel.
Ve günde beş altı saat e, uğraşmak, yani nasıl zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Cim başlangıcı iyi.
Sevdiğiniz bir iş.
Birazcık şöyle
Tabii buna vakit ayırmak için maddi problemler olmayacak.
e,
Önünüze e, koyduğunuz zaman kafanızda başka şeyler sizi meşgul etmeyecek vesaire. O dönemde işte biraz vakit vardı. Hatta e, tavsiye ediyoruz yani hat sanatına başlayanlar, eğer musaf yazacaksanız yani çok fazla profesyonel olmadan musafla başlayın.
yani duruşu birazcık daha sanki şöyle
Eğer çok profesyonel olursanız böyle levha yazmaktan veya hilye yazmaktan veya başka yazılar, başka hat çeşitleri yazmaktan musaf yazmak Bir yıl biter, musaf yazmadan ezberler, atıverin.
e, durması gerekiyor. Satırın biraz üzerinde olsun. Bu iyi. Birazcık sadece kalınlaşmış şu dolgu e, ya da işte kalem ağzıyla eğer kalemi şöyle çevirerek yapamadıysak, sonrasında doldurarak yapıyorsak birazcık böyle sanki kalınlaşmış gibi, normal kalem kalınlığından fazla bir kalınlığa ulaşmış.
Bu musaf yazmak hakikaten bir lütuf, bir bahtiyarlık, bir lakin buna da layık olmak lazım. Mevla hepimizi layık eylesin inşallah. Ve e, dediğim gibi e, bu daha sonraki zamanlarda biraz böyle daha çok konuşacak şeyler var.
Evet, sin dişlerimiz iyi. Sonrası şuralar biraz düz. Bu çanaklar, şuradakiler daha iyi.
Mevzuya anlatırken mesela şu anda ben eskiden bir sayfayı kompozisyonunu, kompozisyonunu oluşturmak, satır nizamını oluşturmak, kelimenin satırın sonunda kelimeleri ayarlamak falan bayağı zaman.
Şu özellikle. Sola bir meyli olsun. Evet, şöyle bu da eğimli. Bu güzel, dediğim gibi dişleri falan iyi yapmışız.
Ama şimdi aşinalık olduğu için çok daha rahat yazabiliyorsunuz. Daha kısa zamanda daha iyi eser ortaya çıkarma imkanı bulabiliyorsunuz.
İyi. Bu da çok güzel.
Şöyle devam edelim.
Bunlar da iyi.
Bakın görüyorsunuz.
Satların üst tarafları, üst ağızları diyelim birazcık kalın olmuş.
Evet.
İnce başlayıp
Evet. Bu da aslında önemli bir konu.
şöyle bir noktalık dönüş.
Gerçekten buna da kısaca değineyim. Şimdi arkadaşlar gölgeli Kur'an furyası çıktı.
Ondan sonra bu dönüş.
Öyle ifade edeyim. Bu ilk e, birkaç böyle birçok yerden aradılar. Yani dediler ki ya sizin yazmış olduğunuz bir musaf var ve biz bunu bir gölgeli haline getirelim diye. Ben Musaflar İnceleme Kurulu Başkanımızla e, bu konuyu e, konuştuk.
Evet.
Lakin şimdi gölgeli musafı yazmak, yani baştan sona yazmanın şöyle bir şeyi var. E, bir mahsuru var. Önce mahsurundan bahsedeyim.
Evet, şu şu kısmı özellikle bakın, şurası, şuradaki daha iyi.
Şimdi siz onu yazdığınızda, kağıt kaleme aldığınızda eksiğiyle, noksanıyla onu bir musaf olarak, ciltli bir musaf olarak değerlendirdiğinizde, onu bir rafa koyduğunuzda, daha sonra bu bir musaf musafın içindeki e, efendim hatasıyla, kusuruyla musaf kabul edilirse bu kabul edilemez bir husus.
Şu tığda da üst kısmında bir sıkıntı var yine. Sat başıyla bu aynıdır. Sonra şöyle kalem elimizle de hafif çevirerek bıraktık diyelim. Şimdi dediğim gibi şu üst kısmını kalın, o kadar kalın yapmayalım.
Dolayısıyla yazılan şeyin e, baştan sona musaf olması çok ciddi ve itibarlı bir Ancak biz şunu tavsiye ediyoruz bu konuda.
Daha ince olması lazım. Elifimiz çok güzel burada ama şu birleşim yerinden birazcık daha öne koymanız lazım bunu.
Tavsiyemiz şu. Bu gölgeli musaf meselesi ya bir furyaydı maalesef öne alınmıyor ama bunu Diyanet onaylamıyor.
Birazcık önde olsun.
Bence de onaylamaması isabetli bir karar. Ancak yüz gün veya ben bir Yasin e, suresi yazacağım, ben otuzuncu cüzü yazacağım, ben Kur'an-ı Yasin sureleri yazacağım diyerek kendinize bazı sureleri hem Kur'an'ı öğrenmek, hatta kıraatı öğrenmek için o şekilde, şekilde gölge yaptırıp yazabilirsiniz.
Ayında da bir şu alt ağzı daha önden gelmesi lazım. Bakın şöyle yapınca düzeldi neredeyse. Şu ilk hareketimizi, ikincisi iyi. Bu alt ağzını birazcık daha
Bunda bir mahsur yok. Gayet de isabetli olur. Hatta yine benim çalışmalarımdan bir tanesi var.
şöyle.
Diyanet İşleri Başkanlığı basıyor. Kur'an-ı Kerim harflerini yazmayı öğreniyorum. Orada gölgeli harfleri yazmayı öğretiyoruz. Yani birleşmeleri öğretiyoruz. İmlayı öğretiyoruz.
Evet, böyle olsun.
Onu alıp e, çalışması zaten ruhen olur.
F e, tepe noktası biraz geride olduğu için geriye doğru yatmış gibi görünüyor.
Burada Mushaf yazmak istiyorsa birisi adam gibi bunun talimini, meşkini yapıp öğrenip daha sonra ömrü vefa ettiği müddetçe istiyorsa mürekkepini, kalemini bu mushafı yazmak için Ben böyle bir kısaca bir açıklama yaptım.
Bu harfleri bakın şu tepe noktası harfi böyle baş, son ve en üstündeki tepe noktasını böyle işaretlediğimizde biraz ön tarafta olması lazım. Yani şu harfin bütününe göre. Geride kalırsa o tepe noktası harf geriye doğru yatmış gibi duruyor.
Şimdi bakın görüyorsunuz Mushaf'ın sayfaları, formaları bu şekilde, her bir forma on altı sayfa olacak şekilde böyle yazılıp ortaya yapılır.
Bakın bu tarafa yatmış gibi duruyor. Daha böyle mütevazi, kafası önüne eğmiş bir derviş duruşuyla.
Buna e, bunu yazarken işte bakın görün kalemleri, kalem esasını, mürekkebini, el altlığını,
<clears throat> Ee, bu kaf başı daha güzel. Bunda da yine tepe noktası sorunu var ama birazcık dokunuşla düzelebilir.
vesaire bunları görüyorsunuz. Burada yani bir Mushaf'ın yazılması için gerekli malzemeler bunlar zaten.
Şunun da birazcık daha yukarıya çıkması lazım.
Başka da bir şey yok. Ortada bir şey yok. E, ruhen en büyük ihtiyacımız bizim onun e, onun yazmasına muvaffak olabilmemiz.
Şu içe dönük olarak son kısmı öyle bitsin.
Bizim ruhi e, olan düşüncelerimiz.
Keflerin bu kısımları iyi olmuş ama görüntü taramadan mıdır bilemiyorum.
Bunlardan malzemeleri birkaç tanesini bu şekilde görmüş oluyorsunuz.
Bu harfler sağa doğru yatık duruyor. Yani sola eğimli olması lazım. Çok önemli. Yani şöyle dikey bir çizgi çektiğimizde şöyle bu kadar bir sola yatık olsun. Şuradaki en güzeli bu. Bu gibi olsun ikinci kısımları kefin. Şurayla şuranın boşluğunda aynı olması lazım. Birazcık onlarda dengesizlik var. Şimdi şöyle yaptıktan sonra bunun ucuna şu işareti eklediğimizi düşünürsek şu ve şu. Şuranın boşluğu, buranın boşluğu. Bunlara dikkat edelim. Birazcık daha bu tarafa gelsin. Lam bu kısmı çok büyük olmuş. Bunun elifi de birazcık kalın.
Tam satırın üstünde olacak. İki nokta içeriden, üç nokta dışarıdan bir boyutu olmalı.
Tarihi musaflarımızda bunların örneklerini çok çok görüyoruz.
Evet, mim. Bakın bunlar tam ters yöne eğimli olması gerekiyor.
Bir e, şekilleri
Yani şöyle eğimli olması gerekiyor. Sola tam tersi tarafa eğimli olmuş.
e, o efendim e, musafın yerine burak yerine geçtiğinde şeklini görüyorsunuz ve sıcak altılama burakları bu şekilde e, altını düşünebiliyor musunuz?
Mim başı ve bu kısmı fena değil. Birazcık zayıf kalmış sadece. Birazcık daha dolgun olabilir. Şunu satır çizgisi kabul edelim. Ve şu hareketi yaptıktan sonra bunun tam ucuna elif koyacağız.
E, binlerce burak bu şekilde tane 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 üzerindeki şekilleri
Ama bu o, o elif sola meyilli olsun. Bakın sizde tam tersi yere meyilli olmuş.
almışlar ortaya böyle Kur'an'a yakışır şekilde ve son şekilde arkadaşları ise görüyorsunuz ki burada bir cilt örneği gösteriyoruz.
Evet, elifin nunun şu bağlantısı çok zayıf. Şöyle küçük bir tırnak bıraktıktan sonra sin satlardaki iyi bir çanak ve sonrasında da
Binlerce farklı farklı e, klasik ciltlerle de bir efendim mushaf e, böylece ne yapmış oluyor?
nokta işaretini koyuyoruz. Bu iyi. Bu biraz uzun ve aynı vav'la ilgili nokta, tepe noktası problemi burada da var.
Elde. Şimdi ben tabii vakit hayli ilerledi.
F, gaf ve vav harfinin tepeleri ve gözleri aynı.
Ben şöyle kendi yazmış olduğum mushaftan sayfalardan birkaç tanesini size göstermek istiyorum. Şöyle daha önceki yazdığım, ilk yazdığım mushafın şöyle bir sayfasını size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şöyle diyelim.
Şöyle evet, bir bu
Tepe noktayı biraz önde bırakmaya çalışalım. Bir, bir de bu iki nokta içeriden.
Bismillah. Elem tera ennallâhe halakas semâvâti vel arda.
Sonra e, bu H harfinin gözünün içerisinde bir problem var.
Evet, biraz e, yaklaştıralım şöyle yakından görsün arkadaşlar.
Şöyle üç aşamada yapıyoruz bu harfi.
E, bu ham hali, yani bir musafın bakın görüyorsunuz ham halini, sayfayı bu şekilde sonuna kadar görüyorsunuz.
Şöyle bir çizgi çekecek olursak, şurada dikey çizgi diyelim.
Bu bir milim, kalem kalınlığı bir, satır arası yirmi iki milim ve sayfanın büyüklüğü şöyle, yani el e, büyüklüğünde.
Bir nokta eğimli. Bunun boyu üç nokta. Şöyle başladık. Sonra böyle aşağı indik. Sonra iki nokta kadar aşağıya eğimli böyle bir gözünün içerisini yapmak için geliyoruz.
Şimdi hemen arkasından şöyle şu anda yeni yazdığım bir başka bir musaf sayfasını göstereyim.
Sonra gözünün içerisini yapıp böyle devam ediyoruz.
Hemen üzerine koyuyorum. Bakın. Bu bunun mini bir artık biraz yakınlaşalım abi. Yakınlaşalım iyice.
Gözünün içerisine bir odaklanalım.
Yakınlaştıralım.
Gözünün içerisi bu.
Yazı çok e, daha küçük.
Sanki şu onu içine alacak gibi bir üçgen şeklinde.
Biraz daha yakınlaşırız yakınlaşırız. İmkan ihtimalimiz yok galiba. Görüyorsunuz burada e, kalem kalınlığı bir,
Evet. Lam elifin bu elifleri birbirine paralel olmalı.
kalem kalınlığı sıfır altı, sıfır altı ve sıfır altmış beş diyelim.
İlk ve ikinci hareketimiz iyi.
E, kalem kalınlığında musafı yazmaya devam ediyoruz ki bu da gerçekten zor bir iş. Yani her şeyle zor. E, yani kalemin kalınlığı, e, kağıdın yapımı, kağıdın arkalığı kalın, arkalığı,
Evet. bir, iki, üç, dört nokta burası. iki nokta bu taraftan, iki nokta bu taraftan gibi. Tam ortalarda olacak bu lam elifin elifi ama birbirine paralel olsun.
ve bu şekilde en son kaldığım yerde bırakacağım.
Birazcık benimki de bu tarafta kaldı.
Dua edelim.
Sağa yaklaşık olsun.
Daha hareketler. Yarım sayfamı getirdim size göstermek üzere. Dua edin inşallah Mevlam e, hayırla tamamlamayı nasip etsin diyelim.
Evet, gelelim Y'lere.
Şimdi sevgili arkadaşlar, ben e, artık e, son bölümde bir de vakit ilerledi ama bunu da e,
İlk hareketimiz çok ince. Şöyle. Sonra böyle bir dönüş. Sonra bunun çanak kısmı da biraz küçük olsun. Çok büyük olmasın.
size sunmak istiyorum. Bu da şu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tamam bir e, noktaları anlattık, e, yazılış biçimini anlattık, görselini anlattık.
Büyük olmuş. Şekiller fena değil ama iki nokta, bu üç nokta olsun. Bir sonraki keşideydi.
Bir de grafiğiyle alakalı bir sunumumuz var.
Keşideyi yaparken
E, onu size e, aktarmak istiyorum sevgili arkadaşlar. E, şimdi bu konuda
evet, bakın şöyle bunu tam tamamladığımızda bir tam bir daire keşidenin olması lazım.
sizlerden ben şey yapayım.
Yani öyle bir şekilde olsun. Çok uç kısmı böyle çok kıvrık olmuş. Bir nokta böyle bir derinliği olsun gibi. Evet, güzel. Bunları tekrar edecek kadar şey yok aslında. Yani ilk bölümden ve ikinci bölümden ikisini beraber,
Bağlantı geldi. Şimdi ben sunumu sizlerle paylaşacağım.
ilk ve ikinci bölümden bazı, sadece özellikle bazı harfleri tekrar etmenizi isteyerek bir sonrakinin başına bunları da ekleyin.
Sunumu sizlerle paylaşacağım.
Mesela şu H'yi yapın. H'nin özellikle yapılışıyla ilgili teknik bir sorun var. Onu düzeltmiş olalım en azından. Bunun dışında şu lam, bir kere de bu lamı tekrar edelim.
Sunumumuz
Bir de en sondaki Y. Üç tane harf. Yani şu anda en belki sorunlu görünen harfler içerisinde bu üçü var.
tabii hemen sizi bekleyin.
Bu üçünün tekrarını yaparak B elif birleşimlerini yazabiliriz. B elif şöyle birkaç tane göstereyim. İki çeşit B elifimiz var. Birisi bu tırnaksız tırnaksız olan düz bir B elif. Bir tane de böyle tırnakla birlikte B elif harfimiz var.
Evet, bu sunumda size Kur'an grafiğiyle alakalı bir e, şey göstereceğim.
B cim
Yani bir Kur'an grafiği nasıl olur e, ve Kur'an'ın sayfalarında, satırlarında nasıl bir e, altın oran var?
birleşimlerini yapıyoruz bundan sonra. B harfinin bütün eliften Y'ye kadar olan harfle nasıl birleştiğini. Sonra yine tırnaksız bir şekilde B dal harfi,
Ben onu size göstermek istiyorum.
B R harfi birleşimi
Evet. Bu konuda da e, evet, sayfa paylaşımı yapmalıyız.
iki nokta iki nokta.
Şöyle
Sonra B sin birleşimimiz Bu da B şın birleşimimiz. Hani buralarda bir satır
Şimdi arkadaşlar burada mushaflarla ilgili e, bazı orant ve orantılarla ilgili de bilgiler vererek e, artık e, sunumumuzun sonuna gelelim.
çizgisi var gibi düşünün.
Biraz da artık Zeki Yavaş hocamızın alanına giriyor.
Evet, bunların
Kendisinden özür dileyerek bu alanı e, işlemiş olalım. E, derken bir tarih
ders videoları var. Oradan da yardım alabilirsiniz. Şöyle birkaç tane göstermiş olayım teberrüken.
Şimdi artık oran e, e, nispetleri var bir mushaf
Elinize sağlık. Allah'a emanet olun. Bu söylediğim harflerle birlikte onları başına ekleyip B elif'ten B F'ye kadar olan birleşimleri yazabilirsiniz.
Şöyle ki bakın burada birkaç tane oran nedir?
Allah'a emanet olun.
Hemen.